Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Eko Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Size e, hazır satılan antenlerle işte bizim elde yaptığımız antenler arasındaki bazı farklı ticari farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Geçen gün arkadaşlarınızdan bir tanesi bana e, yazı yazmış. E, Türkiye'de insanların iyi bir anten alma e, hep elde yaptıkları için gürültü oranının fazla olduğunu söylemişti ve hazır antenlerin gürültü yani net daha iyi olduklarını, evet doğru, e, ne yazık ki haklılık payı yok değil. Ama bunun sonunda söyleyeceğim nedenini. Şimdi hazır satın alınmış antenlerde e, gördüğünüz bir e, mesela Facebook gruplarına işte bilmem Diamond, işte bilmem ne anteninin işte e, işte kırk metre çubuğu satılmakta veyahut da yüz altmış metre çubuğu ya da on metre çubuğu satılmakta. Yani anten olarak söyleniyor. Bunlar da bu çubuğun, bu radyalin kenarına takılıyor. Yani e, gidiyorsunuz, vidalıyorsunuz. O, o, o da o frekansın anteni de devreye girmiş oluyor. İşte yirmi metreninki buraya, işte kırk metreninki buraya, hatta yüz altmış metre de buraya şöyle bir çubuk olduğunu düşünün. Antenlerdeki bu çubukların, yani kenardaki çubukların adına radyal denir. Bu da ortadaki göbek uç oluyor. Canlı uç bu. Bu radyallerle anten arasında, yani şu ortadaki arasında bağlantı yoktur. Ama şimdi burada öyle bir ayar vardır ki sizin koaksiyel kablonuz var ya, bu koaksiyel kablo hani ortada. Nasıl dış kısmı birbirine değmiyorsa buradaki mesafe, bakın diyelim iki santimse burada da e, elli omu, yani oradaki omajı tutar arkadaşlar. Yani e, bunlar aptal değil tabii. Buradaki e, vertikal anten imalatçıları şu göbek kısmını, şuradaki mesafeyi tuttururlar. Yani o orada adam bunu daha büyük yapsa işte bilmem ne değil. Bu anten analizatörü veya bunun gibi ölçülmüş şeylerle, yani bunlar deneyerek yanılarak değil de ölçüyle yapılan ürünler oldukları için şunun ortasından geçme ve radyaller arasındaki mesafe e, ayarlıdır ve özellikle planlı yapılmıştır. Şimdi gelelim e, size satılan pahalı antenlerden. Bunlar mesela e, beş bin liralık anten vertikal ama adam baba antenim var der. Onlar da tabii hışırtı gelmez. Şimdi ama şu radyalleri fark, pahalı, farklı satarlar. Mesela bin liraya gider on metre band bilmem ne Diamond veya bilmem ne Atas, ya ben atıyor Atas öyle değil ama şu şu antenin e, anten çubuğu bende var. Anten zaten var. O anten radyal çubuğundan bahsederler. Bu çubuğu takınca on metre bandı aktif olur.
İşte bu çubuğu takınca yirmi metre. Genelde yirmi ile kırk, yani on dört megahertz ile yedi megahertz'in e, bu hep ve yanında gelir. Ama kırk şey yüz altmış e, şey daha yüksek altmış metre bandı, işte on metre bandının ki gelmez. Ya da işte burada ara varsa o gelmez. Bunlarla bunu dengelersiniz. Bu radyaller e, bu antene göre ayarlı yapıldığı için toprak hattı, yani e, şey hattı hışırtı yapmaz arkadaşlar. Yani bu antenler gerçekten o ver. Çünkü adam onu denemiş. Ama şimdi on metreninkini e, radyalini koymazsanız, yani yirmi yedi yirmi sekiz megahertz'in radyalini koymazsanız o frekansta e, daha az verim alırsınız. Çünkü diğer radyaller o on metrenin yerine görmeyecek. Tam frekansında fix gelirse daha iyi çalışacaklardır. Bu da doğruya doğru. Onun için bir tane radyalini adam bin liraya satar size. Aa ulan ben anten alıyorum e, o fiyata. Hatta ben on tane anten imal ederim dersin bin liraya. Ne olacak? Çamaşır ipinden, şundan bundan, balık oltasından, adi anten, teleskopik antenler, her şeyden imal edebilirsiniz. Ama şimdi bu anten çok net alırken sizin yaptığınız niye almıyor? Şimdi bu yirmi yedi megahertz'lerde zaten gördü Türkiye radyal olayını çoğunlukla. Çünkü halkın öğrenmesi ancak bu böyle oldu. Şimdi bu radyaller tabii halk bandında bu iki metre ise işte bunlardan beş tane dört tane çubuk birer metre gene bunu karşılar. Anladınız mı? Yani şu şunun şu çubuğun uzunluğuna göre denge yapmışlar ve S W R metre ile bir şekilde tam fixlemişler. Hazır bir anten. Bu da hazır anten. Ama burada radyaller çok çok frekanslı vertikal antenler olduğu için, çok bantlı olduğu için radyalleri ayrı satma eğilimindedir. Peki biz anten yaptık. Gittik bir çubuk yaptık. Bunu nasıl şey yap? Ya burada tüner kullanmamak maksat. Yani bir telsiz tünerini kullanmamak için böyle hazır anten alınır. Sizde tüner varsa zaten çok büyük bir sıkıntı yok. Ancak sizin bu topraklama hattınız var ya, şu topraklama hattınız. Sıkıntı odur aslında. Yani o topraklama hattınız kötüyse, yani kalkıp da bir yere orada bir küçücük bir tele bağladıysanız toprağa veya topraklama yapmadıysanız o anten zırıltı, hışırtı net bir dinleme almaz. İşte o yüzden hani bizim yaptığımız antenlerde konuşuyoruz ya, bizim yaptığımız antenlerde de aslında net gönderme, net alma olur. Fakat sizin toprak hattınız kötüyse neler olur?
Bilgisayarı, şu an mesela evinizde bilgisayar var. Bir tane zırıltı, işte bir e, şebeke hattı karışabilir toprak hattınıza. E, yani o sizin küçük toprak hattınız anten görevi görmüş olur. Yani tam topraklık yapmadığı için siz, yani şöyle olur. E, diyelim ki toprak hattını e, ta- takmadın, hani takmanız bir şey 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 yani duyarsınız diye bir ses gelir. Hep bir gürültü vardır arkadaşlar. O arada Q R M var. Q R M işte onlar Q R M almıyor ki. Antenin Q R M almaması değil. Bu radyaller hesaplanmış daha önce ve o yüzden paralı anten olunca sıkıntı yok. Ama sizin anteniniz olunca, şimdi bu radyalleri siz yapmadığınız için veyahut da bu radyali sizin o anten yaptığınız, imal ettiğiniz antende alt kısmı, yani diyelim vertikal antende alt kısmı dengeli yapma. Bunu bir birebir kopyalayın, çalışacaktır. Bu e, tutmadığı için o hışırtı. Peki ne fark eder? Yapar, zız, artık konuşma net gelmeye başlar. İşte radyaller aslında bizim topraklama hatlarımızdır. Burada dengelemeyi yaparlar. Siz de bu dengelemeyi iyi yaparsanız yaptığınız antenler gerçekten iyi verim alırsınız. Yani o zırıltı Q R M kalkar. E, End-fed antenlerde çok gürültü olur. Fakat o gürültüyü, toprak hattını iyi, gidin inşaat demirini, apartmanınızın inşaat demirini ya da çeşme borusuna bağlayın toprak hattı, bakın ne oluyor. Gerçekten de iş gördüğünü göreceksiniz. Ama küçük bir tele bağlarsanız iki üç metrelik, beş metrelik veyahut da başka türlü bir yol. Ama sakın şeye bağlamayın, nötr hattına bağlamayın. Bir gün bir değiştirirler, cihazlarınız yanar. O yüzden hani nötr hattına bağlama olayı vardır, toprak hattına. Yani bir hata olduğu zaman bütün apartmanda, çünkü benim yan apartmanda oldu, faz fazları gittiler, şey yaptılar. Hani diyeceğim, neden bizim yaptığımız antenlerle hazır antenler arasında şey farklılıkları var. Alımda Q R M, yani diyelim ki gürültü seviyesi yüksek. İşte bundandır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.